Ramazan Bayramı'nın ilk günü geride kaldı. Bugün aileler bir araya geldi, özlem giderdi. Ancak bazı evlerde bayram sevinci değil, yüreklerde ateş vardı. Ulusal Kanal bayramın ilk gününde Taksim direnişi şehidi Mehmet Ayvalıtaş ve 50 günü aşkın süredir yoğun bakımda tutulan Berkin Elvan'ın ailelerini ziyaret etti. Ayvalıtaş ailesi oğullarıyla mezarı başında bayramlaştı. Yüreği yanan diğer aile yani Elvan ailesi ise bayramı hastanede geçirdi.
Ramazan bayramının ilk gününde binlerce aile sabah uyandı, beraber kahvaltı etti, birbirleriyle bayramlaştı. Ardından bayram ziyaretlerinin telaşına düşüldü.
Sabah gittim mezarında çok bağırdım, çok çağırdım. Elimde gelse Mehmet'i kaldırıp ben o mezara girirdim ama Mehmet hiç beni duymadı.
Taksim direnişi şehitlerinin evlerinde ise hüzün hakimdi. Ulusal Kanal bayramın ilk gününde olaylarda hayatını kaybeden Mehmet Ayvalıtaş'ın ailesinin evinde, 50 günü aşkın süredir yoğun bakımda tutulan Berkin Elvan'ın ailesini ise hastanede ziyaret etti.
Kimse bizim gibi olmasın. Evimize ateş düşmüş, yanıyor.
Evlerinin balkonuna Atatürk'lü Türk bayrağı asan Ayvalıtaş ailesinin evinde yas vardı. Bayram mezarlık ziyaretiyle başladı.
Mehmet'in yanına gittim. Ben Mehmet'in bir saatliğine gitmişti. Her güne, her dakikaya bir gün saydım ben. Mehmet'im 60 gün olunca gelir diye. Bugün 66-67 gündür Mehmet'im gelmedi. Bugün kalktım, belki bugün bayramdır. Ben yanına gidersem mezarında kalkar gelir.
Mehmet yaşasaydı 6 günlük asker olacaktı. Anne Fadime Ayvalıtaş'ın gözleri yaşlıydı.
Ben Mehmet'imin ardı sıra ağlamak için büyütmemiştim Mehmet'imi. Şu an yaşasaydı askere salacaktım. Askere salma şeyinde yani hazırlık yapacaktım ki Mehmet'imi askere salım. Ama askere bile gidemedim.
Ayvalıtaş ailesinin gözyaşı sadece kendi oğulları için değil, tüm direniş şehitleri için aktı.
Ethem Sarısülük mü diyeyim? İsmail mi diyeyim? Abdullah mı diyeyim? Mehmet mi diyeyim? Ben hangi birine diyeyim? Analar ağlamayacaktı ya. Ağlatmadı sağ olsun, teşekkür ediyor.
Oğulları Mehmet'ten ayrı ilk bayramlarını yaşayan Ayvalıtaş ailesinin en büyük isyanı ise olayların üzerinin örtülmesi.
Her şeyi bitirmişler ya. Ya bu kadar baskı, bu kadar şey Kenan Evren döneminde dahi olmamıştır ya.
Bayram sevincini yaşayamayan bir diğer aile ise 14 yaşındaki Berkin Elvan'ın ailesiydi.
Bize de çok güzel bir bayram hediyesi verdiler ayrıca. O zaten anlarlar ne demek istediğimi.
Polisin attığı gaz bombası nedeniyle komaya giren Elvan, yaşam mücadelesinde 54 günü geride bıraktı. Aile günü hastanede geçirdi.
Sabah Berk'in yanına girdim. Oğlumla bayramlaştım, çıktım. İşte öptüm onu. Çıktım geldim.
Bu nasıl bayramsa artık.
Eğer Berkin hastanede olmasaydı bayramlıklarını giyip babasının namazdan dönüşünü bekleyecekti.
Berkin daha önceki bayramlarda her sabah kalkardık erkenden. Ben bayram namazına giderdim. Berkin geldiğimde kalkmış beni karşılardı kapıda. Bayram harçlığım derdi.
Belki Berkin bayramda el öpmedi ama bayram harçlıkları çoktan hazırlandı.
Tabii harçlığını hazırladık. Daha önce zaten kıyafetlerini falan aldık, bayramlık giyeceklerini falan.